Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar ben bugün e, benim büyük oğlanı e, memleketine gönderdiğim, gönderdim diyorum ama memleketine değil, e, çalıştığı memleketine gönderdim arkadaşlar. Biraz hüzünlendim, ağladım, sızladım. Ondan sonra tişörtünü kokladım. Ondan sonra montunu unutmuş. Aman dedim oğlum dedim, montunu unutmuş abin dedim, ara hemen dedim. Tekrar geldi. İndi, tekrar beni kucakladı. Ondan sonra sağ selamet, hadi güle güle yavrum dedim. Allah'a emanetsin dedim. Gitti arkadaşlar. Ee, bugün de niye gidiyor? Aslında yarın onun okulu yok arkadaşlar. Şöyle cumartesi, pazar, pazartesi yok. Ee, ama e, evimi temizleyeyim, alışverişimi yapayım, yerleşeyim. E, gideyim artık diyerekten gitti arkadaşlar. Babası aslında gitme, yarın git oğlum dedi. Yarın da tatil seninki dedi. Yok baba dedi, anca giderim dedi. Zaten dedi iki üç saatlik bir yolum var dedi. Kar kıyamet geliyor diyorlar dedi. E, arabanın lastiğinde dedi, yaz lastiği taktırdım baba dedi. Bir şey olmadan dedi ben gideyim baba dedi. O da gitti arkadaşlar. E, e, benim küçük oğlandan kaldım. Akif'imden kaldım. Daha doğrusu öyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. E, Akif'im dedi ki anne dedi e, bir patates kızartsan da yesek olmaz mı dedi. Ben yemem arkadaşlar. Bana yasak biliyorsunuz. Kızartma türleri hep yasak. Şöyle çekeyim ben size. Ondan sonra e, tamam oğlum dedim. E, aslında akşama kadar bekleyemezdik. Çünkü bizimki de okulda saat ikide çıkacak ama gelin gideyim yatayım kalkayım diyene kadar akşam olacak arkadaşlar. E, burası çok karışık. Şunu da söyleyeyim ben size. Şu şeyin kapağı. Hatta kapatayım. Şöyle e, arkadaşlar göstereyim ben size. Bizimki dün e, şöyle alabalık aldı arkadaşlar. Bu gerçekten çok lezzetli oluyor ve kılçıksız oluyor arkadaşlar. Bu dip prizdeydi. Ben çıkardım. E, onun çözülmesi biraz uzun olduğu için erken çıkardım arkadaşlar. Hatta yeni çıkardım. on on beş dakika oldu olmadı yani. Bunu akşama yiyecek arkadaşlar. Bu böyle çözüle dursun. Ağzına şöyle e, kapatıyorum poşetiyle. E, şurada bir ufak bir bulaşığımız kaldı arkadaşlar. Vallahi her şeyimi gösteriyorum ben size. Saklım gizlim yok. E, fırındaki şu tepsilerimi de çıkardım arkadaşlar. Bin bir tepsimi çıkardım arkadaşlar. Ben şuraya ne koydum? Kendime e, Ramazan'ın içinde hani bir ıspanaklı börek yapmıştım arkadaşlar sizinle birlikte. Onu koydum. beş altı tane. Biraz hoşaf, biraz ıspanak. Hoşafı da yemez Akif. Ispanağı da yemez. Anne dedi bu e, börek dedi ıspanaklı dedi, ben onu da yemem dedi. Bana da patates kızartsan olmaz mı dedi. Ben de kesinlikle olur oğlum dedim. Sana hemen kızartıyorum dedim. Yukarıdan çıktım. Çatı katından iki üç tane dedim patates aldık geldik. Hmm, ondan sonra hemen soydum. Koydum. Hazırladım. Kızartıyorum arkadaşlar.
E, bu arada arkadaşlar e, makinede çamaşır attım. Evimde gerçekten temizlenecek ama hiç canım istemiyor. E, namazımı kıldım. Hemen zaten mutfağa geçtim. Siz ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizin hava oralarda nasıl? Bizim hava buralarda inan ki bir bakıyorsun yağmur yağıyor, bir bakıyorsun rüzgar var, bir bakıyorsun hava bulanmış, bir de bakıyorsun güneş çıkmış arkadaşlar. Yani nasıl giyineceğimizi inan ki şaşırmış bir durumdayız. E, kombinin ayarını düşürüyorum. Ev buz gibi oluyor, soğuyor. Ondan sonra ayarını yükseltiyorum, bir sefer güneş çıkıyor. E, evin içi ısınıyor. Yani inan ki balkona bile çamaşır seriyorum. Dakika saniye belli olmuyor. Bir bakıyorum oturuyorum yağmur yağıyor, haydi al. Bir de bakıyorum güneş çıkmış, haydi ser. Arkadaşlar gerçekten bu ay böyle geçecek herhalde belli. Allah sağlık sıhhat versin inşallah arkadaşlar. Bir de ki sağlığımız sıhhatimize bir şey olmasın. Biz bunlara Allah'tan gelen her şeye razıyız arkadaşlar. Ee, akşama da zaten e, şunu da söyleyeyim. Akşama balığın yanında da bir salata yaparım arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey yapmak. Ee, bu arada dedim ki ben Akif'e oğlum dedim bir e, vlog başlatayım dedim. Ondan sonra arkasını getiririm zaten dedim. Tamam anne dedi. Diyeceğim bu şekilde arkadaşlar. Biz e, patatesimizi kızarttı, kızı, kızardı zaten. Ben bir alayım vlogumu dur. Gir anneciğim. Arkadaşlar ben şimdi balkona çamaşırımı serdim. Saf işte Akif'in yanında yatıyor. Ben de paşayı çıkardım arkadaşlar. O da telefonuma konuyor. Ondan sonra hiç durmuyor. Bulaşığım vardı. Bulaşığımı yıkadım arkadaşlar. Şöyle e, fırınıma balığımı koydum arkadaşlar. Şu, dur paşacığım. Dur kuzum. Dur anneciğim. Şöyle ay, buhar oldu arkadaşlar. Ee, arkadaşlar fırınıma, bal, fırınıma balığı koydum. Üstüne de yağlı kağıt. Böyle e, suda iyice ıslattım. Böyle sıktım. Üstüne koydum. E, hem yağ sıçramıyor. E, hem de ondan sonra arkadaşlar e, pişiyor. Tam çıkaracağım zaman üstündeki yağlı kağıdı alıyor. Ondan sonra e, kızarıyor arkadaşlar. E, oğlum da çay istedi. Anne çay koy dedi. Şurada da yeşilliğimi yıkadım arkadaşlar. Şu ekmeği paşadan aldım arkadaşlar. Buna bir poşet lazım. Şöyle yeşilliğimi de yıkadım. Şimdi salata yapacağım arkadaşlar inşallah. E, Akif'im ben yemem anne dedi. Ona patates kızartmıştım ya arkadaşlar. Ben yemem anne dedi. E, tamam oğlum dedim. Baban aç geldi. Biz babanla yerek. Bak niye koyacağım? Allah hiç kafa yok. Bende hiç kafa kalmadı. Ondan sonra e, ablamla konuştum arkadaşlar. Ablam aradıydı beni. E, şey yapmadıydım. Allah var işim vardı. Dönemediydim. Ben onu aradım artık. Bir saat konuştuk. Bir saat konuştuğumuz için zaten arkadaşlar telefon otomatikman kapanıyor. Tekrar aradım. Ondan sonra e, bir on on beş dakika daha konuştuk. Tam konuşurken de kapısının zili çaldı. Bizim kapımın zili çalıyor dedi. Sonra konuşalım dedi. Ben de tamam sonra konuşalım dedim arkadaşlar. Böylelikle kapattık arkadaşlar. Şimdi e, bakar mısınız? E, bakın dışarının havasına bir bakın. Hava e, Şimdi tam bak vallahi şaşırdığımdan da söyleyemeyeyim. Hava şimdi çok güneşli, çok güzel bir hava var arkadaşlar. Ama on derece hava sıcaklığının düşeceğini, kar yağacağını söylüyorlar, soğuk olacağını söylüyorlar. Vallahi belli olmuyor ki, görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz önce e, rüzgar vardı, hava bulanıktı, yağmur yağmak üzereydi. Ama şimdi de güneş, güneş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi şey yapayım arkadaşlar. E, balığım bitsin. Balığım bitsin. Ondan sonra da salatamı yapayım şimdi. Balığımda bir şey duruyor zaten. Şurada da paşam hemen maruluma yetişti. Şöyle yakından göreyim de arkadaşlar. Paşa canımı görün. İnan ki ben balkona çıktım ya, kapı kapı beni arıyor arkadaşlar. İnan ki bu kadar böyle bana bir böyle çok şey düşkün ya. Böyle bak çok güzel bir kuşum var arkadaşlar. Adı Paşacan. Yeni e, e, takipçilerim varsa eğer söyleyeyim şimdi de. Kedimi de görmediyseniz kedimi de başka zaman zaten diğer zamanlar hep gösteriyorum. Bakar mısınız? Ben bu marulu tekrar yıkayacağım. Zannetmeyin ki böyle yiyecek, zannetmeyin arkadaşlar. İnan yanlış anlamayın. Vallahi benden de temiz yani paşa canım. Ondan sonra böyle arkadaşlar salatamı yapayım. Balığım pişsin. Balığım piştikten sonra ben size zaten göstereceğim. Görüşürüz videomun devamında. Arkadaşlar ee, vallahi ben balığı pişirdim. Ee, videoyu açmayı unuttum. Şöyle bulaşığımız. Ben küçük olan zaten yemem demişti. Salata yaptım arkadaşlar. Ondan sonra balığımız da pişti. Bizimkiyle beraber oturduk. Afiyetle yedik arkadaşlar. Ondan sonra çay aldı gitti oğlum. Ondan sonra ee, şu an odasında mı nerede bilmiyorum. Paşa zaten yanımda. Ondan sonra çay aldı gitti. Çay içiyor arkadaşlar herhalde. Şöyle camımı da açtım. İnan e, fırınım da battı arkadaşlar. Fırınıma da sıçradı her yerine. Bunu sıcağıyla ben silmem lazım. Ben böyle şey yaptırmam, durmam arkadaşlar. Hemen silerim ben. Ondan sonra siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz arkadaşlar? E, bayramınız nasıl geçti? E, siz beni izliyorsunuz ya, ben seni, ben sizi bilmiyorum. Ben ister istemez sizi merak ediyorum. Acaba beni nereden izliyorlar, kim izliyor, kim bakıyor? Ben merak ediyorum. E, yorumlarda yazın arkadaşlar, yazın da ben de size cevap vereyim. E, bu arada kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. E, yani arkadaşlar e, cidden söylüyorum. Ben dışarıda çalışamayacağım için ben bunu ta geçen seneden beri çocuklarıma ben YouTube açacağım, ben YouTube açacağım. Anne seni kim izleyecek? Anne seni kim takip edecek? Anne hangi eşyayı ondan sonra gösterecek? Hangi eve gösterecek? Ya diyordum, öyle değil işte bak diyordum. Beni izleyen izler diyordum. Ya Kayseri'de bir YouTuber'ımız yok diyordum. Yani niye Kayseri'mizi de ondan sonra niye, yani tamam Kayseri'de oturanlar Kayseri'mizin her yerini bilirler arkadaşlar. Ama ben ben tutuyorum yani ben başka şehirlerdeki YouTuber'ları izliyorum arkadaşlar. Ta Ankara'daki YouTuber var, onu izliyorum ben.
Ondan sonra Aksaray'da var mesela. E, nerede var? Kastamonu'da var arkadaşlar. İstanbul'da var arkadaşlar. Vallahi ben onları izliyorum arkadaşlar. Ve ben bunlara aboneyim. Yani hemen video attılar mıydı? Akşam böyle akşama doğru atıyorlar. Kimisi saat sekiz buçuğa doğru atıyor. altıda atıyor. Hiç belli olmuyor arkadaşlar. Vallahi ben izliyorum. <coughs> Dedim ki bir de Kayseri'den niye çıkmasın YouTuber dedim. Ha ben kendime hemen YouTuber'ım aman vah şöyle vah tüh böyle demiyorum arkadaşlar. Yani e, biz de az çok e, kendimizi tanıtalım. Biz de bir şeyleri çekelim. Mesela yaz e, geldiği zaman arkadaşlar benim büyük oğlan gelecek. E, mesela gezmelerimiz, tozmalarımız biraz daha fazlalaşacak. Çünkü oğlumun arabası var. İstediğimiz yere gidecek, izleyecek. E, yani izleyecek demişim, affedersiniz. Gezecek. Ondan sonra gezdiğim yerleri de göstereceğim zaten arkadaşlar. Kış boyu zaten hiçbir yere çıkılmıyor biliyorsunuz. Kim çıkabiliyor ki? Allah göstermesin ya bir hasta olursan çıkıyor. Mecbur ekmek almak için çıkıyor. Mecbur market için çıkıyor. Onun dışında nereye çıkıyorsunuz arkadaşlar? Zaten bir aydır ben biliyorsunuz ben fiziğe gittim. Ondan sonra korona oldum, hasta oldum. Şimdi de benim ablam hasta olmuş. Bana diyor ki bacım diyor sen diyor koronayı nasıl atlattın diyor. Ben diyor iki kere diyor acile gittim diyor. İnan ki arkadaşlar benim çocuklarım yoktu. İnan ben kendi başıma bak biliyorsunuz bel fıtığı olmuşsun ben. Hem e, hastalık hem bel fıtığı hem fizik, inne, ilaç derken benim sırf bir Ramazan hastalığıyla hastaneyle günüm geçti arkadaşlar. Ben de dedim ki bacım vallahi dedim ben dedim kimsem yoktu Allah'tan başka dedim. Ben evde dedim geçirdim. Bir dedim sağlık ocağına gittim dedim. Oksirek şurubu aldım çünkü sesim falan hiç kalmadıydı dedim. Ondan sonra e, ben ne yaptım dedim. Ihlamur içtim, papatya içtim. Ondan sonra e, kuşburnu içtim, naneyle içtim, balıyla içtim. Hepsini karıştırdım ben içtim dedim. Sabah akşam içtim arkadaşlar. Gerçekten ben de ne acile gitmek var ne bir şey. Sadece Kızılay'a gittim ben. Oradaki doktorun yaptığı fizik dediği, iğne, ilaç dediği onlarla ben. İnan ki. Yani onlar da buna hiç alakası yok. Ben öyle bir gün geçirdim arkadaşlar. Şimdi bulaşığımızı yıkayalım. Uzun lafın kısası, başınızda ağrıtmayın. Ee, yani sizinle de konuşmazsam özlüyorum arkadaşlar. <laughs> Ben sizi çok özlüyorum. Çok ara diyorum ki ben ne zaman yüzümü göstereceğim diyorum. Anne zamanı var daha diyor.
Arkadaşlar
Şöyle fırınımın içinde sildim. Sol tarafında sildim. Şöyle e, dolabımın yüzünde sildim arkadaşlar. Kirli değil ama toz gerçekten e, yapışıyor. O kadar kalitesiz bir e, diyeyim ben size nasıl diyeyim bir ürün e, seçmişler ki arkadaşlar. Yani siyah hiç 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 iyi değil, hiç iyi değil. Vallahi siyah hemen yapıştığı belli oluyor. Azıcık tozlandığı zaman belli oluyor. Şöyle bulaşığımı yıkadım arkadaşlar. Şurada da e, tavamın dibi biraz şöyle e, yanar gibi olmuş. Ama yanmadı yani balık hiç yanmadı arkadaşlar. Hatta biraz daha durdurdum ki Pişmez ne etmez diye ama çok güzel e, pişmiş arkadaşlar. Şöyle çayımın altına da böyle hmm, fırınımı silerken çay dökülür falan diye e, kapatmıştım. Güzel tam koymuştum. E, çaydanlığım da bir temizlik istiyor. Şöyle masamı sildim arkadaşlar. Şimdi videomu durdurayım. Bir namazımı kılayım arkadaşlar. Vallahi bu arada sildiğim camlar da battı arkadaşlar. O kadar battı ki inan ki kim silecek bir daha. Eski halimde diyelim ki arkadaşlar. Şimdi hava o kadar güzelleşti ki arkadaşlar bir görseniz. Sanki soğuk yok, normal yaz havası gibi. Ama belli olmuyor. Dakika dakikasını tutmuyor arkadaşlar. Şimdi ben e, videomu durdurayım. Ondan sonra e, namazımı kılayım. Namazımı kıldıktan sonra görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, kaldığım yerden devam ediyorum vloguma da. E, bir şu hafif ki e, halılarımı bir balkondan bir silkeledim arkadaşlar. Bir de ondan sonra süpürgene süpürdüm. Ondan sonra bizim bir de çağırıyor, gel diyor paşaya diyor dillik vermiyor diyor, al götür diyor odana diyor, odanda dursun diyor. Ya daha saat sekiz olmadı dedim. Ondan sonra vallahi arkadaşlar bir arsız ki benim kuşuma hiç dillik vermiyor. Vallahi böyle bu halimiz ne olacak ben bilmiyorum. Bak göstereyim isterseniz. Bak bak halıyla uğraşıyor. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Halıyı tiftik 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 gitti. Git kız. Git kız. Git. Ana. Elim. Gel gel. Pis, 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 pis. Gel kızım gel. Gel gel Safiş. Arkadaşlar benim kedim bu. Yeni benim takipçilerim varsa görün yani. Evde kedi bakmak gerçekten zor, sorumluluk istiyor arkadaşlar. Ondan sonra e, Safiş'in ondan sonra kumunu temizledim arkadaşlar. E, kakasını yapmış. İnan ki o kadar midem bulandı ki anlatamam. Vallahi benden başka kimse bakan yok bu kediye. Kediyi seviyorlar. Bakımına gelince ben bakıyorum vallahi. Nasıl oluyor bu iş ben anlamıyorum. Ondan sonra e, oğlum aradı görüntülü. Büyük oğlum aradı. Salih aradı. Ondan konuştuk. Anne video atmıyor mu dedi. Daha oğlum kapanış yapmadım dedim. Atacağım dedim inşallah dedim. Tamam anne bekliyorum dedi. Maç başlamadan dedi at anne dedi. Tamam bozum dedim gayrı. Arkadaşlar ben e, şimdi <coughs> öksürük de geldi bu an. Allah kahretsin. Arkadaşlar ben vlogumu tamamlayayım. Şu an dışarı o kadar güzel sakin oldu ki anlatamam. E, kar, kıyamet, yağmur, bulut bak hafif kaldı gitti. E, arkadaşlar ben şimdi vlogumu tamamlayayım. Zaten namazımı da farzından kıldım. Şöyle çayımın altını da yaktım. Şöyle tatlımı da hazırladım arkadaşlar. Kendime has. Ödülüm olsun bu da benim. Sofralarımı da attım burada. Soframa ayran dokulduydu arkadaşlar. Şimdi vlogumun e, kapanışını yapayım. Yarınki videomda inşallah Allah da bahane olmazsa e, videomuzu yarın çekerim, gönderirim inşallah. Gönderir inşallah arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.